Lan bu telefon kalemin nerede olduğunu temas etmemesine rağmen nasıl bilebiliyor? Ya da mesela dokundurduğumu nereden anlıyor? Hayır, Bluetooth ile alakası yok çünkü bu kalem pille çalışmıyor. O sistemi Apple kullanıyor. Ona da başka videoda değineceğim. Biz gelelim bu kaleme. Bu kalemi diğer cihazlara yakınlaştırsanız, hatta dokundursanız bile cihaz tepki vermiyor. Burada da anlıyoruz ki ucu iletken bir yapıda değil. Çünkü telefon ekranları cildimiz gibi iletken olan cisimlere tepki veriyor. E o zaman kalem dokundurduğumuzu nereden anlıyor? İşte burada işler biraz karışıyor. Bu tarz kalem desteği olan telefon ve tabletlerin panellerinde ekstra olarak elektromanyetik rezonans oluşturan özel bir katman bulunmakta. Bu katman ekranın dışına çok küçük manyetik dalgalar yayıyor. Kalemde bulunan bobin ise bu dalgaları yakalayıp kendi manyetik dalgalarını üretiyor. Ve rezonans katman kalemden saçılan manyetik dalgayla birlikte kalemin konumunu belirleyebiliyor. Yani aldım verdim gibi düşünebilirsiniz. Peki ekrana manyetik olan başka bir cisim yaklaştırsak telefonun onu kalem olarak algılaması gerekmez mi? Hayır, çünkü bobin ile oluşturulan manyetizma üreticinin belirlediği bir frekans aralığındadır. Ancak ekrana hem mıknatısı hem kalemi tuttuğunuz zaman işte orada manyetik alan biraz tuhaflaşıyor. Kalemi ekrana dokundurduğumuzda tepki verebilmesinin sebebi ise kalemdeki basınç sensörü. Ucuna uyguladığınız kuvvet ile birlikte sensör sayesinde bobinin yaydığı frekansta değişimler meydana geliyor. Ve kalem telefona temas halinde olduğunun sinyalini veriyor. Bu tarz teknik bilgiler için takipte kalın.